Fatih Aydın'ın öz annesi teyzesi çıktı. Rabia Aydın ve Mahmut Aydın'ın hiç çocuğu olmamış. Rabia Aydın'dan beklenen itiraf geldi. Sır düğümleri çözülmeye başladı. Rabia'nın çok şey sakladığı belliydi. Aylardır konuşması bekleniyordu. Zaten olay ilk başından beri aynıydı. Bir öz anne evladına bunları yapması mümkün değildi. Fatih Aydın'ın öz annesi ve babası ortaya çıktı. Hülya Kuran doğruları söyledi. Gerçeklerden kaçan Rabia Aydın doğruları konuşmamak için kendisini ağlama krizine koysa da gerçeklerden kaçamadı. Esra Erol daha fazla saklama Rabia, konuş artık kaçacak yerin yok deyince gerçekler bir bir ortaya çıkmaya başladı. Rabia'nın kız kardeşi Fatih'in kaybolduğu gün neden içeriye alınmadığı aşikar ve ortadaydı. Öz anne oğlunun kaybını duyar duymaz Rabia'nın kapısında bitmesinin sebebi ortaya çıktı. Rabia Boyacı Fırat ile birlikte Fatih'e neler yapmıştı? Tüyler ürperten gerçekler yayın sonrası hemen kesinleşti. Hemen herkes ekran başındakiler Fatih'in kaybının artık bulunmamasından çok sıkılsalar da her gün yine de yeni bir gelişme yaşanıyordu. Beş buçuk aydır ortada olmayan Fatih Aydın'ın başından beri ailesi tarafından zarar verildiği ortadaydı. Ama aile öz aile miydi kimse bunu bilmiyordu. Dikkatli takipçilerin birçoğu zaten Fatih'in aslında Rabia'nın ve Mahmut'un oğlu olmadığını biliyordu. Çünkü Fatih tek bir evlattı. Günümüzde neredeyse o zamanlar tek bir çocuk getirmek mümkün değildi. Tabi anne ve babanın bir rahatsızlığı yoksa. Herkes aslında Fatih'in teyzesinin yani öz annesi diye bahsedilirken teyzenin Fatih'le benzerliği herkesi çok şaşırttı. Aslında teyzenin hasta biri olduğu ve altı çocuğu olduğundan dolayı Fatih'e de bakamadığı için Rabia'ya verdiği iddia edildi. Rabia da Fatih'in kaybının gününde yani Hülya Kuran'ın da dediği gibi dokuz Temmuz'da evde sözde Fatih'i aramak için bir yerlere gittiğini söylemişti. O sırada kardeşinin kapıya geldiğini duyan Rabia ablasını içeriye almadı. O gün evde neler yaşandı kimse bilmiyordu. Halbuki Rabia'nın ablası saatlerce kapıda kalmış, eltisine misafir olmuştu. Rabia Aydın nerede olduğunu ablasına söylemeden saatlerce eve gelmedi ve gelince gelen iddialara göre anne yüreği yani öz anne olduğu iddia edilen teyze eve girip Fatih'ten bir iz aramak istedi. Ama Rabia Aydın hiç kimseyi evine koymadı ve hemen evini boyattı. Esra Erol ise halen Rabia'nın yalan söylediğine çok sıkıldığını dile getirdi. Yine birçok iddialarla dolu ve yine çelişkilerle dolu bir yayın oldu. Peki sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizce bu olay böyle sürmeye devam eder mi? Lütfen yorumlarda fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın.